Hatay'ın Arsuz ilçesi Şarkonak mahallesinde gece yarısı evin çatı katında çıkan yangın kısa sürede büyüdü. Gecenin karanlığında alevlerin yükseldiğini görenler durumu 112 acil çağrı merkezine bildirdi. Kısa sürede yangın mahalline gelen itfaiye ekipleri binayı sarmak üzere olan yangına müdahale etti. Binanın son katında başlayan yangın çevrede büyük panik oluşturdu. Dört katlı binanın terasından yayılan alevler itfaiye ekipleri tarafından söndürüldü. Kimsenin yaralanmadığı yangının çıkış nedeni araştırılıyor.